Sen bir sakine tak. Geldi mi ekranın?
Geldi, ekrandayım.
Tamam babacığım, sen sakin ol. Her şeyi halledeceğiz. Drop yazmayın, yemem bu trolleri. Drop yazmayın. Görüyorum ben şu an drop var mı yok mu. Başladım. Oyundan anlamayan adam adımı oku abi diye bir done... <laughs> Ya Hamsi.
Ben atmadım ya.
Orada. Bir saniye.
O ne lan?
Fanlarımız var herhalde.
Bunların birçoğuna denk geldik ama biz dünkü videoda ya.
When I come around, got the whole thing wobbin'.
Videoya çift intro koymuş ha. Video on dakika olsun diye uğraşırken ben. Dün Azman seçilmedi. Hamsi seçildi. Darbeli Hamsi.
Darbelemsi olduk ya.
Oo, bak. Bu ayıp. Bu ayıp. Akıbetini merak ediyorum şu an. Bir saniye. Akıbeti nasıl ilerleyecek? Plaka düştü. E, motorcu da gitmiyor. Adam da gelmiyor. Ha, motorcunun da şeyi düştü. İndi. Sıkıntı çıkacak gibi duruyor. Sıkıntı çıkar mı chat? Black Ice yüz bit gönderdi. Çok teşekkürler Black Ice. Geldi mi ekrana peki? Geldi. Teşekkürler Black Ice. Onun da sesi gelmedi bu arada. Takom sıkıntı çıkar mı?
Ne hocam o? Olay mı?
Evet, bu olayda sıkıntı çıkar mı mevzu devamında?
Yani adama göre ben sorun çıkarmam ya. Ben iyi kalpli birisiyim. Devam derim.
Sen iyi misin başkan?
Aynen. Temiz temiz halledin abi.
Sinyalsiz girdin ya. Ya girdiğin yer belli de sinyalsiz girince. Sende bir şey yok değil mi? Paramparça oldu sol taraf ya. Benim sol taraf paramparça.
Bu sesi mi az videonun?
Koruma tokozu koptu şasiden.
GoPro'dan herhalde gelmedi olabilir.
Aynen.
<clears throat>
Oy. Beni unuttun kral. Yayın baş, başında Galatasaray adı altında donate atmıştım ama beş T L yalan oldu benimki. Hayır, senin donate'in bana hiç gelmedi kanka. Hiç gelmedi seninki. Enes. Devam. Ne çıkmadı yine ya? Yine ne çıkmadı? Ha, Empla abone olmuş, aramıza katılmış. Hoş geldin. Seninki de mi çıkmadı ya? Ekrana mı çıkmadı yine?
Ha, olay çıkmadı. Ekrana geldi mi peki? Abonelik? Tamam. Abi sesler gelmiyor şu an. Delireceğim şu an. Bir saniye. Bir daha. Bir dahalık bir şey yok gerçi. Ne bir daha? Sesler niye gelmiyor? Ben anlamadım ki ya. Bir dakika. Yani geliyor olması lazım şu an seslerin. Her şey okey yani. Her şey ayarlı burada. Bilmiyorum yani sesleri alamıyorum. Sesler geliyor mu Tankut? Abone geldiğinde vesaire.
Bana gelmedi henüz.
Bana da gelmedi. Devam.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah, aynen olur ya. Yok sıkıştırıyorsun. Allah'ım yarabbim ya. Tövbe estağfurullah. Gerizekalı
Bak ben işte buna karşıyım. Dün bunu anlatmak istiyordum sizlere arkadaşlar. Yani şu anda mesela bir şeritte gitmiyor bu motor. İki şeridin ortasında gidiyor. Bu doğru bir şey değil. Yani bu doğru değil abi. Bu da kural dışı bir şey.
mıdır nedir ya?
Bak, bak şu anda orta şeride geçiyor ama hala geçmedi.
Yavaş yavaş gidiyorum, geldi sıkıştırmaya başladı ya. Abi kadın yani bir şey demiyorum.
Bak şimdi. Nereden nereye geçiyor diyorsun da sen de orta şeritten geçiyorsun kardeşim. Haksız mıyım chat yani? Tamam bu adamın yaptığı doğru değil de sen bir dakika, hayır doğru abi adamın yaptığı. Adamın yaptığı doğru. Evet, sinyal vermesi gerekiyor her şeye rağmen. Ama o adam o aradan senin geçeceğini tahmin edemez. Senin o aradan geçme hakkında yok abi. Saçma yani bu. Sen normal gelmiyorsun. Sen iki tane aracın ortasından gidiyorsun ve senin öyle bir hakkın yok. İşte ben dün anlatmıştım ya size, böyle çok ince yerlerden geçebileceklerini düşünüyorlar. Böyle bir hak, hakları varmış gibi davranıyorlar diye. Bunu kastediyordum sizlere. Bir dakika. Kim kimi sıkıştırıyor ben anlamadım ki.
Anlamadım ki ben kim kimi sıkıştırıyor. Ben burada bir sıkıştırma görmedim. Tamam, burada Polo hatalı bu arada. Ama önceki sahneyi göremedim. Ha, burada bu arada sinirler gerilmiş. Burada sinirler gerilmiş. O kırmızı pololu abi mevzu istiyor. Motor hatalı abi. Motor hatalı. Yani motor önce hangisi hatalı derseniz motor hatalı. Neden? Açıklayayım. Şimdi evet, şu adamın, siyah çarpan adamın sinyalsiz bir şekilde yaptığı hareket hatalı, okey. Ama sinyalsiz bir şekilde o ha- hareket ettiği alandan zaten bir aracın geçme şansı yok. Yani oradan bir araç geçmeyi deneyemez. Bu motorlu arkadaş oradan geçmeye çalışmasa herhangi bir kaza falan olmayacak.
Evet, onu diyebilirim ya. Bunlar hiç şeridinde gitmiyor. Hep bir yani hiç şeridinde
Yani evet, motorcuların, yani Türkiye'deki motorcuların ciddi manada bu dar alanlardan geçme hakkı diye bir şey var.
nasıl şu an burada geçme hakkı var mı yoksa kendilerine mi hak veriyor?
Hayır, kendilerinde böyle bir hak görüyorlar.
Ha.
E, motorcunun kamerası var, motorcu haklı demiş. Güzel tespit, güzel tespit. Hata yoksa niye orada demiş. Aracı dönmesi yasak. Aracın dönmesi yasak, okey. Ama motorcunun yaptığı da hatalı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Aracın dönmesi yasak diyorsunuz bu arada da orada U atılmaz tabelası ben görmüyorum. Burada U atılmaz tabelası yok. Bakalım tekrar. U atılmaz tabelası yok burada. İkisi de hatalı yani burada.
Sağa bak abi. Ha evet, okey. Şey bak, şunu anlatmaya çalışıyorum. Az önce de söyledim. Siyah araç zaten hatalı. Hatalı da bu kırmızı motora çarpmasındaki hata kırmızı motorda. Abicim buraya girme hakkın yok senin, yok. Senin buraya girme hakkın yok. Senin şeridin bu siyah arabanın arkası normal şartlarda. O yüzden ben motorlu hatalı diyorum. Neyse devam. Belediye hatalı yazmış biri. <laughs> Devam, geç bunu abi, tamam. Çok kötü, geçmiş olsun. Neresi burası Tankut?
Hocam bizim memleket kağıthane.
Osmanlı arşivinin orası. Bunu da dün izledik ama bu kadar geriden izlememiştik.
Şimdi otobüs bak abi.
Bu sıkıntıydı ama evet evet burada hatalı yüz, mesela bak bu burada yüzde yüz otobüs hatalı.
Telafisi yok kanka bunun.
Işık yeşilde, otobüs muhtemelen sarının sonuna denk gelmiş ve ilerlemiş. Vursa sıkıntı çıkarır bu arada, onu da söyleyeyim yani. O yolu bildiğim için söylüyorum. Karşı şeritten de araba akıyor çünkü muhtemelen.
Evet arkadaşlar, olay gördüğünüz
Sendas aramıza katılmış. Sendas çok teşekkür ederim kardeşim aramıza katıldığın için. Hoş geldin.
Akıyor bu akşam maşallah.
İyi yayınlar abi, amcaoğulları ve amca kızlarına selam olsun. Bir gün acır lahmacun ısmarla da yiyelim demiş Çavuşoğlu. Çavuşoğlu hoş geldin, çok teşekkür ederim. Ismarlarız.
gibi gerçekleşti. Bu ve bunun gibi insanlar yüzünden birçok güzel insan aramızdan ayrılmaya devam ediyor. Ben artık söyleyecek söz bulamıyorum. Yani yorum sizin.
Bir dakika dur, şunu bir izleyeyim ben.
Devam ediyor. Bu ve bunun... Evet arkadaşlar, olay gördüğünüz...
Ne, ne gördük orada, bir dakika anlamadım.
Evet arkadaşlar, olay gördüğünüz gibi gerçekleşti.
Ne oldu oğlum?
Evet arkadaşlar, olay gördüğünüz gibi gerçekleşti.
Ben anlamadım mı? Ben mi kaçırdım arkadaşlar? Burada ne var? Yayın çok donuyor. Yayında drop mu var? Hamsim drop mu var? Yok.
Ee, yok hayır.
Yok diyorlar.
Devam.
Tamam devam. Bir şey diyeceğim. Ben hala anlamadım bu arada.
Evet arkadaşlar, olay...
Aynı adamın devamı olabilir mi acaba?
Hayır abi, burası orası değil ki.
Önder Bey yazıyor bak yine altta.
O kurguyu yapan ya. Oğlum bu yol o yol değil. Alakası yok.
Ama aynı motor. Bak motor aynı.
Bir dakika. Düşün Burak, düşün Burak, düşün Burak. Motor aynı mı? Değil oğlum motor.
Otobüs anlatıyor ben.
Motor aynı değil.
Aynı. Bak mavi çapraz.
Ama bunda iki ayna var. Ha bu da iki aynaymış.
Evet arkadaşlar, olay gördüğünüz gibi gerçekleşti.
Evet olabilir. Evet evet bence de ya onu kastediyor. Evet evet montun şeyi aynı. Montu aynı adamın.
Aynen.
Evet
Tamam evet okey. Çünkü burada otobüsün çıkışında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Burada otobüs doğru çıkıyor. Otobüs güzergahı orası. Otobüsün arkasındaki yol vermeli burada.
arkadaşlar, olay gördüğünüz gibi gerçekleşti.
Otobüs durak çıkışı var orada yani. Bu arada burası da Ali Beyköy.
Bu ve bunun gibi insanlar yüzünden birçok güzel insan aramızdan ayrılmaya devam ediyor. Ben artık söyleyecek söz bulamıyorum. Yani yorum sizin.
Haklısın. Şu an yüzde yüz haklısın. Bu arkadaş yüzde yüz haklı.
Bu ne oğlum? Ne oldu lan?
Oldu.
Bunda hiçbir şey görmüyorum ben şu an.
Viraj alamadı herhalde.
Yok anneni diyor. Bir birine küfür ediyor da. Keskin viraj varmış. Ben düz yolda devam ediyor sandım. Ya şu an hiçbir şey görmüyorum ben. Abi burada kim hatalı?
Kanka adam viraj alamamış. Kendisi hatalı.
Oğlum sen motora dair bir şey görebiliyor musun şu an?
İşte ışıklardan varsayım yapıyorum. Ya da diyor ya bir de şey düz sanıyordum viraj varmış. Kendi kendine kızıyor.
Öndeki araba büyük ihtimalle hızlandı. E, frenlemeden, hani virajlarda fren yaparsın arkandaki de anlar ya, frenlemeden yüzde doksan döndü. Bu mevzuyu anlamadı, uçtu. Bence öyle, ben öyle anladım.
O da olabilir.
Yanımda telefon yok. Kaza yaptım çok fena. Ağzımdan, yüzümden, her yerimden kan geliyor.
Tamam geçiyorum. Geçmiş olsun. Çünkü anlamıyorum, görüntüyü görmüyorum.
Ne oluyor orada? Bir saniye. La o ne?
E, burada sıkıntılı bir şey var mı? Moderatör arkadaşlar attınız ama böyle bir tehlikeli bir iki saniye daha vardı. Yani bunda bir sıkıntı var mı? Yerde adam yatıyor çünkü yani. Attınız bu videoyu bana da. Cevap bekliyorum.
Yok diyorlar.
Yok diyorlar, devam.
Ne oldu öyle ya? Allah adam bayıldı. Adamı sürüklüyorlar.
Adam ne yapıyor oğlum yerde, ben anlamadım ki. Burası neresi lan, çok tanıdık geldi burası. Ya bunu dün izledik, geçiyorum. Dün izledik biz bunu. Cahil. Burada motorluk ne var lan?
Çekim yapıyorum, serbest mi? Çekim serbest mi? Çekim serbest mi? He. Bak bak bu açılmaz şu an. Yok yok memur değilim ben, sen rahat ol.
Sonuncuyu hiçbir şey anlamadım. Evet hoş geldiniz. Yine sekiz yüz otuz yedi, sekiz yüz otuz yedi kişi olduk. Çok teşekkürler aramıza geldiğiniz için.
on ayna kıran Türk motorcu atılmış. Saldırı.
Akıyor bu akşam maşallah.
Allah Allah. Donate geldi. Kanka ayarları ben söyledim sana, rica ederim. Bir mükafatımız yok mu ya? Garibana P C topladık veya bir reklamını yaptık. Şaka bir yana. İyi yayınlar, seviliyorsun. Her zaman buralardayız. Yardımcı oluruz, öpücük. Cilet Kemal, çok teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten hayat kurtardın ya. Eyvallah, var ol. Bir de şeyi söylesene bana. Abone ile bitlerin sesi gelmiyor. Onu nasıl halledeceğiz? Ee, abi çekim serbest mi diyor. Çekim motorcu bu adam da memur zannediyor. Adamı öyle yani. Evet, komik değil ama izledim, anladım orayı. <laughs> Sıradaki videomuza geçiyoruz. Tekrar ses dosyası koy. Yeniden bağlantıyı yapıştır olur. Gerçekten bununla uğraşayım mı ya? Dur hadi onunla deneyeyim. Deneyeyim. Kaybedeceğim bir şey yok. Bekleyin. Deneyeyim, onu da deneyeyim. Ya bununla alakalı olduğunu çok düşünmüyorum ama deneyeyim. Wow. Tın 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 tın.
Akıyor.
Hallediyorum bir saniye. Tamam, yaptım dediğinizi. Bakalım olacak mı? Abone veya bit geldiğinde anlayacağız. Beni şu anda izleyen Arman Acar abime de çok teşekkürler. Evet. Ne yapıyoruz chat? Artık o zaman